Sütü ne kadar?
Ne?
Sütü ne kadar?
İki Mehmet sana verim, iki on beş yirmi kilo verir.
Güzel de. Dana dişi. Erkek mi?
Erkek.
Hmm.
Bana sana ne hepsi.
Nereden, nereden geliyorsun sen dayı?
He?
Nereden geliyorsun?
Yeni.
Memelerde bilen bir sıkıntı var mı?
Yok. Bak baba. Ha.
Ya ben öyle sordum ama da belki ahırda var dedim ben. Ben ahırda var mı? Ne olur amca bu?
He?
Ne olur?
O sizindir.
Söyle fiyat söyle.
Ben söyledim.
Kaç söyledin?
yüz elli.
yüz elli çok amca ya. Haklısın, hakkını söyle.
He?
Hakkını söyle, satı ver.
Hele sen hayatını bir.
Bu arkadaş alacak.
Kim alırsa sana.
Hakkını söyle amca. Tut.
Ha.
Hakkını söyle. İneğin güzel, sen de güzel adamsın. Ama fiyat çok söylüyorsun.
Hele sen ne verirsin?
He?
Hele sen.
Söyle. Tutuyorum gel. Söyle. Gel. Ver fiyat.
Bereket verir. O da para.
Kaça yapacağız dayı?
Verdim verdim.
Kaç verdi?
yüz kırk verdim vermedim.
yüz kırka vermedin bu ineği.
Ne istiyoruz abi buzağlara?
elli, otuz beş, otuz, yirmi beş. Veya yirmi beş, otuz, otuz beş, elli.
yirmi beş, otuz beş,
yirmi beş, otuz, otuz beş.
elli.
Ne yapalım?
Kuzular kaç para?
Beşi de var, beş buçuk var, yediye var, yedi buçuk var. Ya. Sonrasını başı gidiyor. Oynadım beraber.
Çekme söylerim. Aleyküm selam Serkan. Sağ olasın Allah razı olsun.
Durumları ne abi bunların?
Valla kısırlar bunlar abi.
Hepsi kısır.
Hı hı.
Yaşları?
Valla bu arada bir bu bir doğrum, bu üç dört dört doğrum bu. Biraz yaşı var bunun.
Var.
Yani o diğeri ikidir. Ama kasaplıktır abi ya.
Fiyat ne abi?
Şu ikisine yüz on dedim.
Teki mi yüz on, çifti mi yüz on?
Çifti yüz on.
Ha, çifti yüz on.
Ona doksan dedim o başta.
O da doksan. Kısır inek.
Soran olursa numaranı vermek ister misin?
beş yüz otuz altı üç yüz kırk yedi seksen beş on dokuz.
beş yüz otuz altı üç yüz kırk yedi seksen beş on dokuz.
Hı hı.
İsim neydi abi?
Kerem Deniz.
Kerem Deniz. İneğe ihtiyacı olan kısır inek kesimlik.
Kısır inek, kesimlik. Bunlar şeydir olur yani Ramazan'a da bakılır bunlara.
Ha, kurbana bakılır, besiye çekilir.
Ramazan'a da bakılır. Hı. Hesaplı inekler abi.
Aynen. Hayırlı işler.
Sağ ol, başım gözüm üstüne abi.
Ne istiyorsun abi bunlara?
iki yüz kırk beş.
Çifti iki yüz kırk beş. Kaç kilo gelir bunlar?
Abi bir ton iki yüz elli kilo.
Bir ton iki yüz elli kilo. Tarttın mı tahmini mi? Tartılı bir ton iki yüz elli kilo. Şimdi ne dedin? Bu ikisini verdik.
İki başta, o iki başta.
Verdik.
Verdik.
Kaça gitti abi?
beş yüz on bin lira.
beş yüz on bin lira.
Dört tane.
Dört tanesi. Kaç kilo gelir?
altı yüz otuz ile altı yüz seksen kilo arası değişir.
altı yüz otuz altı yüz seksen. Dört tanesi satılmış. Beş tanenin içinden. Şu ortadaki kalan. Ne abi bunlar şimdi? Kilosu, fiyatı
Fiyatı iki yüz otuz beş çifti.
iki yüz otuz beş çifti. Kaç aylık bunlar abi? Seneye kurbanlık olur mu? Seneye kurbanlık. Çifti iki yüz otuz beş.
Dayı. Bana dayıma git, dayım röportaj yapsın. Hele bir röportaj yap. Git onun yanına sana söylesin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin.
Soruyor dayı, ne istiyor bunlara?
Ama bunlara iki yüz kırk istedim.
iki yüz kırk. iki yüz otuz beşti sana geldim, iki yüz kırk oldu.
Evet. iki yüz otuz beş olsun sana. Demişse sıkıntı yok. Dedim sıkıntı yok. iki yüz otuz beş demişse iki yüz otuz beş olsun.
Ha, onun dediği doğrudur diyorsun yani.
Evet, evet doğru.
Kaç kilo gelir dayı bunlar?
Bunlar dokuz yüz elli kilogram gelir.
Yaşını doldurmuş, kurbana yetişiyor.
Aha, tabii tabii yaşı doldurmuş evet. Evet, yayla malı, yeni mal, yaylada öyle in, indi gibi yüklemiş getirmiş ağır malıdır.
Ha, ağrı malı.
Evet, ağır malı.
Numaranı söyle dayı.
sıfır beş kırk bir üç yüz otuz dört yetmiş beş on beş.
sıfır beş yüz kırk bir üç yüz otuz dört yetmiş beş on beş.
Evet.
Almak isteyen seni arayabilir. İsim neydi dayı?
Halu dayı.
Halo dayı.
Evet.
Halo dayımı ihtiyacı olan arayabilir. Vurma yazık, vurma. Kaç para bunlar?
yüz seksen.
yüz seksen bin lira istiyoruz abi.
yüz seksen bin lira. Kaç aylık abi bunlar?
Çift.
Çifte.
Çiftine ha.
Çifte. Kurbana yetişiyor bunlar.
Yetişiyor.
yüz altmış beş verdiler, vermedik.
Kaç kilo gelir?
yüz yetmiş de verdiler, iki milyar alıyor diye verdiler.
Bilmiyorum ki abi ya.
Niye?
Gelir işte.
Numaranı vermek ister misin? İhtiyacı olan senin arasın.
Vereyim mi numaramızı Mustafa Bey?
Ver, niye ben?
beş yüz otuz bir beş yüz üç
beş yüz otuz bir beş yüz üç
seksen altı kırk beş.
seksen altı kırk beş. İsim?
Mustafa Aslanboğa.
Teşekkür ederim. Bunlar kaç para?
Abi. Ama ben bilmiyorum ki abi.
Sen de hiçbir şey bilmiyorsun ya. Bunlara ne istiyoruz abi?
Bunların çiftine iki yüz yirmi istiyoruz abi.
iki yüz yirmi çifti.
Hasancığım. Hasancığım.
Düve mi abi bu? İlkine düve. Ne istiyorsun abi? yüz otuz beş. Gebeliği ne durumda? yirmi yirmi beş gün. Diğer abim?
O da ikinciye doğuracak.
Onun fiyatı ne abim? yüz kırk beş. Onun ne kadar zamanı var? yirmi günü var. Sendeki keyif kimsede yok. Nedir bir söyle bakayım.
Abi bu seksen.
seksen ne özelliği var?
Düğe mi tosun mu?
Evet.
Düve seksen. Tosun? Tosun yüz. Kaç kilo gelir bu? Kaç? üç yüz.
Tosun.
Tosun? üç yüz elli dört yüz gelir. Kaç aylık bunlar?
Bir yaşında.
Yaşındalar.
Düğe bir buçuk yaşında.
Düve bir buçuk yaşında. Düvede gebelik var mı?
Yok.
Ha, boş düve.
Aha boş.
Yakında dolacak.
Yok yok boş.
Yok dolacak diyor.
He. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Yakında dolacak.
Aynen.
En son kaça biter ikisi?
Abi en son e, tosunu doksan lira olur.
Tosun doksan olur.
yetmiş beşe de
yetmiş beşe de düve olur. Numaranı vermek ister misin? İhtiyacı olan arasın.
Ne diyeyim buna abi? Abi buna doksan beş. doksan beş abi. Pazarlık payı var.
Ne abi bunların özelliği, ne istiyoruz? seksen iki bin lira. Gebelik. Bıçaklık düve. Kaç kilo gelir ortalama? Et yüz elli. iki yüz elli kilo canlı. Et gelir karkas. seksen iki bin lira tanesi. Bıçaklık düve. Bu çok asi bu. Pazarın başından beri görüyorum. Şu çok asi, yerinde durmuyor. Bıçaklık düve. seksen iki bin lira. Hayırlı işler, teşekkür ederim. Numaranı vermek ister misin? Beğenen arasın. sıfır beş yüz otuz dört yedi yüz yetmiş beş on yedi elli dokuz.
yedi yüz yetmiş beş on yedi elli dokuz
İsim neydi abi?
Hasan.
Hasan. Efendim?
Zehir Hasan.
Zehir Hasan. Hayırlı işler dilerim.
Eyvallah kardeş.